Yapıyor. Kolay gelsin. Memnun musun işinden? Vay, ne güzel. Eline sağlık, bereketli olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin çocuklar. Tabii şimdi bunlar seri çalıştığı için kafalarını da kaldıramıyor.
He, bunlar biz ona kilitlemişler başkanım.
Evet. Kolay gelsin.
Bu aslında bir terbiye, bir disiplin.
Burada ne işlemi yapıyoruz?
Kilitleme yapıyoruz.
Ee,
Onlar temizleme yapıyor. Ön tarafta tekrar kapamaları.
kolay gelsin. Bereketli olsun. Burada ne işlemi yapılıyor şimdi? Ne takıyoruz? He, öyle mi? Hmm, teşekkür ederim. Evet. Evet. Ellerde makine gibi seri. Maşallah değil mi? Alışılmışlar. Kolay gelsin.
Aynı zamanda kontrolünü gerçekleştiriyor. İçerisinde başka bir sorun var mı diye.
Çok güzel. Kolay gelsin. Misafirperverliğinizden dolayı teşekkür ederiz öncelikle. E, pandemi sürecinde hükümet belediyelerin icraatları kadar konuşulmadı. Fakire, fukaraya, esnafa pandemi krizinde el uzatan, ilk imdada yetişen kurumlar belediyeler oldu. Bunların başında da Millet İttifakı'nın Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları oldu. Bunların da görünmesi açısından bu üç yıllık süreci iyi değerlendirmesi lazım vatandaşlarımızın diye düşünüyoruz. Ben Mersin Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Bizim kentimiz de bir anlamda sınır kenti. Bizim sınırımız mutlaka deniz sınırı. Ama ticaretin yoğun olduğu bir yer. Van'ın ticaretinin yoğun olduğu gibi bizim nüfusumuz da genç bir nüfus. Biz de sizler gibi son zamanlarda yoğun dış göçle yüzleşmiş bir şehiriz. Suriyeli göçmenler, burada Afgan, İran göçmenleri. bir milyon yüz elli bin nüfusu görünüyor Van'ın resmi olarak ama e, Sayın Başkan'la yaptığımız sohbette en az bir buçuk milyon nüfusun olduğunu söyledi. Bu göçmenlerle beraber Mersin'in de bir nokta dokuz milyon nüfusu var ama <clears throat> baktığınız zaman iki milyon üç yüz, iki milyon dört yüz bin Biz e, nüfusa hizmet etmek durumundayız. Burada nasıl bilemem ama e, belediyeler iş dünyasıyla, O S B ile iç içe olmalı. Belediye olarak, belediye başkanı olarak bizzatihi ben e, iş dünyasıyla e, ve diğer sivil toplumun bütün katmanlarıyla yoğun ilişki içerisindeyim. Örneğin iki gün önce ben Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nın, ki biz biliyorsunuz Mersin olarak vergi toplamada Türkiye'nin altıncı iliyiz. Bazen bazı aylar yedi oluyor, Konya bizi geçiyor, bazı aylar Bursa geçiyor ama ilk yedi içerisindeyiz. Beşinci, altıncı, yedinci sırada iliyiz. Dolayısıyla bizim ticaretimiz büyük, üretimimiz var, gümrük kaynaklı gelirlerimiz var. Çünkü ithalatın, ihracatın yoğun olduğu bir yer. Yani bizim yılda yaklaşık sekiz milyar dolar dış ticaret oluyor o limanda. Ben üç gün önce Ticaret ve Sanayi Odası'nın e, meclis toplantısına, aylık e, olan Mayıs ayı meclis toplantısına katıldım ve iki saatten fazla süren bir toplantı. Yani bütün meclis üyeleri zaten tam kadro gelmişti ve bizim Mersin'de bir Türkiye gibidir. Bir kere her partinin milletvekili vardır. C H P'nin, AK Parti'nin, M H P'nin, İYİ Parti'nin, H D P'nin hepsinin milletvekili vardır. O meclis içerisinde de Ticaret ve Sanayi Odası'nı dolduran her partiye mensup insan vardır. H D P'lisi, İYİ Partisi, M H P'lisi, C H P. Ama bizim orada biz bunları görmeyiz. Biz bunları görmeyiz. Çünkü biliyoruz ki iş dünyası bizim ekonomimizin lokomotifi. İş dünyası olmazsa, müteşebbis olmazsa ne istihdam alanı yaratabiliriz, ne vergi toplayabiliriz. Vergi toplayamazsak belediye gelirleri de düşer. Dolayısıyla umut ediyorum Van'da da bu düzeye erişilecektir. Ancak buradan da bir çıkartma yapmak lazım. Bizim Sayın Genel Başkanımızın en önemli özelliği diyaloğa açık bir insan olmasıdır. İnsanları dinleme özelliğinin olması. Bu özelliğini bize aktardı Sayın Genel Başkan, Sayın Kılıçdaroğlu. Yani insanları dinleyin, insanlarla konuşun. Madem yöneticisiniz, onların duygu ve düşüncelerini alarak kararlarınızı verin. Onlarla beraber kenti yönetin. Umut ediyorum bunu bizim iktidarımızda sağlayacağız ve ülkemizi çok daha iyi noktalara getireceğiz.
Tekrar heyetinizle beraber, Sayın Genel Başkanımızla beraber, tüm teşkilatınız ve belediye başkanlarınızla beraber ilimize, organize sanayi bölgemize hoş geldiniz. Siyasi hayatımızın, demokrasimizin temel dinamiklerinden, temel taşlarından biri. Dolayısıyla biz Cumhuriyet Halk Partisi Kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi, bu da biraz daha bizim için ehemmiyetini, önemini daha da arttırmaktadır. Ülkenin, dünyanın birçok sıkıntıyla, sorunla hemhal olduğu bir dönemde özellikle burada bir kampın yapılması, bu da bize verilen kıymetin, değerin, ilimizin ülke gündemindeki, ülkenin deki yerinin önemini vurgulamaktadır. Bu da bizi memnun etmektedir.
Selamünaleyküm.
Belediye Başkanımız
Hayırlı işler. Bereketli olsun. Nasıl işlerimiz?
Başkanım sen nasılsınız?
İyiyiz biz de. Mersin'den geldik bana misafir olduk bakalım.
Hoş geldiniz başkanım.
Nasıl işlerimiz?
Sağ ol başkanım. Durgun. Çok durgun.
Durgun değil mi? Hayat pahalılığından şikayet çok.
Çok zor başkanım. Allah yardımcımız olsun valla.
Her şey iki kat, üç katı.
Çok çok zor yani.
Allah yardımcımız olsun. Biz de görevimizi yapacağız inşallah bu seçimlerde biz de başarılı olmak istiyoruz. Şehirleri nasıl yönetiyorsak Mersin, Adana, İstanbul, Ankara, tüm Türkiye'yi de yönetmek istiyoruz bakalım. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin başkanım. Allah sizden razı olsun. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun. İyiyiz, iyiyiz. Biz de bana geldik.
Kolay gelsin usta.
Misafir geldik Mersin'e.
Başım gözüm üstüne geldiniz.
Bütün belediye başkanları burada.
Allah sizlerden razı olsun.
Toplantılarımız var. Kemal Kılıçdaroğlu da gelecek. Bir esnafımızı gezelim istiyoruz. Neler yapıyorlar, neler ediyorlar. Selamünaleyküm, hayırlı işler. İyi misin baba?
Allah razı olsun başkanım. Sağ olun.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Nasılsınız?
Ne iş yapıyorsun?
Hayvancılıkla uğraşıyorum.
Hayvancılık. Nasıl gidiyor? Büyük baş, küçük baş.
Küçük baş ben yani zaten iflas ettik. Ben mesleğim öğretmen, ben atanamadım.
Ha.
Ticarete atıldım. Oradan da iflas ettik.
Yapma ya.
Yani yavaş
E, biz de hem e, hal hatır soralım dedik vatandaşlarımıza, hem bir merhaba edelim.
Başkanım tam şeydeyiz. Bu başkanlık sitesi var ya, bankalar.
Durumları nedir onları soralım, sohbet edelim. Neyden şikayet ediyorlar, ne bekliyorlar, ne istiyorlar.
Ha, ha, bankaların hemen bir arka sokağındayız. Ha, üçüncü bloktayız abi.
Biz ekonomiden şikayetçiyiz herkes gibi.
He. Hayat pahalı çok.
Hayat pahalılığı çok. Yani çok şükür benim durumum iyi ama fakirler çok eziliyor.
Çok eziliyor.
Zengin daha çok zengin oluyor, fakir daha da şey oluyor.
He. Değil mi? Aynen öyle oluyor. İnşallah bir değişiklik olsun diye uğraşıyoruz. Bir de yeni bir anlayış gelsin bakalım Türkiye'nin sorunlarına çözüm bulsun.
Bir de işten anlayan adamları da getirseniz daha iyi olur.
Bak şimdi bu belediye başkanları çok başarılı Türkiye'de. Ee, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları. Yeni kazanılan yerler. Bunlar e, önemli bir gösterge. Yani bizim Mersin'de yaptığımız başarılı çalışmalar ya da Adana'da, İstanbul'da, Ankara'da yaptığımız çalışmalar işte bir örnek. Demek ki Türkiye'yi de böyle yönetebiliriz.
Yani işi bilen ekip olduğu zaman zaten yönetilir.
Evet. Olacak Allah'ın izniyle.
Şimdi
Halk desteğiyle daha da iyi olacağız.